Biz Aleviyiz. Nasıl olur bir Sünniye kız vereceğiz? Nasıl olur Sünniye kız veririz? Hani o bizden değil. Bizden olmadığı için biz onlara kız veremeyiz. Ya seni örterlerse, ya seni kapatırlarsa, ya sana zorla namaz kıldırırlarsa.
Sana ne lan? Sana ne?
Ben ibadetimi Allah için yapıyorum. Ben ibadetimi senin için yapmıyorum.
Sana ne?
Ben sahip olduğum mezhepte kendim için yapıyorum bu ibadeti.
Ben dört dörtlük bir Müslümanım. Sana ne? Ben Müslüman değilim. Hristiyanım. Sana ne?
Alo.
Alo, merhaba.
Merhabalar, iyi akşamlar. Nasılsın?
İyi akşamlar. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz.
Biz de çok iyiyiz. Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Sana ve yeni gelen herkese hoş geldiniz diyoruz. Öncelikle videoya başlamadan önce videoyu çok kısa bölüyorum. Biliyorsunuz şu like olayları çok önemli. Türkiye'de yapılmamış mükemmel bir içerik üretiyoruz. Bir like atmaz mıyız abi be?
Atarız.
Bir alkış alayım o zaman. Teşekkür ediyorum şimdi hepinize. Evet, öncelikle seni tanıyalım. Kimsin, necisin, ne yaparsın, adın ne?
İsmim Leyla, yaşım 24, Gaziantep'ten arıyorum.
Leyla, bugün bize ne anlatacaksın?
Hala yaşadığım bir olayı anlatacağım. Aynı zamanda uğradığım o mezhep ayrımcılığını, insanların nasıl bizi hani birbirimizden ayırıp kardeşliğimizi yok ettiğini anlatacağım.
O zaman bugün bizi çok anlamlı ve çok güzel bir video bekliyor.
Daha önce böyle bir video almak istemiştik. Kısmet sanaymış. Gerçekten üzerinde durulması, konuşulması gereken belki de kanalımızdaki en önemli videolardan biri olacak.
Bir de bulunduğumuz coğrafyada büyük bedeller ödeyip üzerinde yaşamamıza rağmen şimdi de bizi ötekileştirip Kürt, Türk, Laz, Çerkez birçok ayrımcılığa sokuyorlar.
Kürt Türk'ü de boş ver. Artık örnek veriyorum şu anda Vanlılar böyle, işte Urfalılar böyle diye de iller arasında bile insanlar birbirlerini ötekileştiriyorlar.
Anlat bakalım bize, bu ayrımcılık senden neler götürdü?
Benden götürdüğü şey çok büyük bir şeydi. Aslında senelerdir bunu yaşayan bir insanım. Alevi olduğum için bütün herkesten ayrımcılık gördüm. Okuldaki arkadaşlarımdan ayrımcılık gördüm. Mahallemde çok büyük ayrımcılıklar yaşadık. Birçok yerde çok büyük bir ötekileştirme hissettim. Kendi hikayeme gelecek olursam, pandemi dolayısıyla 65 yaş üzeri olduğu için dedem sokağa çıkamıyordu. Civarda yakın bir yere göndermek yerine beni uzak bir yere kemer almaya göndermeyi seçti. Biraz zor oldu yani dükkanı bulmam. En sonunda buldum. Karşıma çıkan ilk dükkana girip burada hani bir kemerci Mehmet varmış diye bir soru sordum. Kendisi bana hani evet burası benim babamın yeri, kendisi de benim babam olur gibi bir cevap verdi. Bana hani bir çay içer misin diye soru sordu. O çayı içtiğimiz esnada yanında bir bayan daha vardı. Annesiymiş. Annesiyle ufak bir sohbetimiz oldu. Hani annesinin bana sorduğu soruları yadırgamadan veya ne bileyim sıcakkanlılığımı bozmadan bütün sorulara tabii cevap verdim. Saate baktığımda çok geç olduğunu fark ettim. Kemerin ellerinde bulunup bulunmadığını tekrar sordum. Şu an elimde kalmamış, bir hafta kadar sonra gelirsen sevinirim gibi bir cümle kurdu. Tabii ben bu bir hafta sonra gelirsin deyince hani bende de biraz inatçılık olduğu için Ben bunu biraz daha uzatmak istedim. Kendisinden hoşlandım ama belirtemedim bunu. Bu yüzden hani bir hafta 3 gün sonra gittim. Perşembe günüydü günlerden. Geçen hafta geldiğimde sorduğum kemer çeşidi elinize ulaştı mı? Ulaştı, şu an elimde. Ben de dedim hani alabilir miyim hazırsa? Tabii hazır, alın buyurun dedi. Sonrasında bir kart uzattı. Ufak bir kart. Üzerindeki numaranın kendisine ait olduğunu söyledi. Teşekkür ederek oradan ayrıldım. Tabii o gün sabaha kadar uyumadım. İçim içimi yedi. Perşembeyi cumaya bağlayan bir gece olduğu için cuma mesajı atmak geldi. Hemen orada bir şey yazdım ilk mesajı. <laughs> Hayırlı cumalar yazdım.
Sen bayağı mübarek giriş yapmışsın.
Hayırlı işin hayırlı olsun gibi bir <laughs> ambiyans yaratmak istedim o an.
Direkt selamun aleyküm yazsaydın.
Hani elimden geldiğince. <laughs> Biraz da Allah'a sığınır gibi oldum şimdi. İşimi Allah'a bırakayım sonunda hani illa hallolur gibi. Tabii bizim bir iki haftalık bir tanışma sürecimiz oldu. Tanışma süreci sonrasında biz sevgili olma kararı aldık. Artık işler bayağı bir ciddiye girdi. Kendisi şey diyordu. Çocuk oyuncağı değil artık, ailene açıklasan. Yani bunu bir ailene anlat. Ailem biliyor sonuçta. Gelip bir ailem de çay içmek istiyor gibi bir cümle kurdu. Ben de tabii bunu kabul ettim kırmayarak. Evdeydim zaten o gün. Evde babama açtım konuyu ilk başta. Dedim hani baba böyle gelip bir çay içmek istiyoruz ya, kabul ediyor musun dedi. Babamdan aldığım tepki çok ağırdı. Aslında bize en çok vuran da bu oldu. Ezildiğim konu buydu. Biz Aleviyiz. Nasıl olur bir Sünniye kız vereceğiz? Nasıl olur Sünniye kız veririz? Hani o bizden değil. Bizden olmadığı için biz onlara kız veremeyiz. Ya seni örterlerse, ya seni kapatırlarsa, ya sana zorla namaz kıldırırlarsa, zorla oruç tuttururlarsa o zaman bu yolun geri dönüşü yoktur. Biz seni verdiğimizde bir de pişman olmak var bu işin içinde gibi cümleler kurdu. Tabii beni en çok inciten de bu oldu. Sonuçta aynı dinden, aynı yoldan gidiyoruz. Hepimiz Allah'a inanıyoruz. Neden böyle bir ayrımcılık yapılıyor? Kendi Alevi oluşum için demiyorum bunu. Sünniler tarafından da aynı şekil veya Lazlar, Çerkezler, Kürtler, Türklere karşı ve birçok mezhep birbiri için savaşıyor. Neden böyle bir savaş var hiç anlam veremiyorum. Sonuçta hepimiz Hazreti Adem ve Hazreti Havva'dan gelmiş insanlar değil miyiz? Sonuç olarak hepimiz aynı anadan, aynı babadan geldiğimizi söylüyorsak bu ayrımcılığın sebebi ne? Sünni de birdir, Alevi de birdir, Laz da birdir, Kürt, Çerkez, Türk, bunların hepsi birdir. Sonuçta İslam dinini yaşıyorsak mezheplere bölünmememiz gerekir. Allah'a inanan insanlarız. Aynı dine mensup insanlarız. Hepimiz İslam'a inanıyoruz. Peki o zaman bu ayrımcılığın sebebi nedir? Anlam veremediğim şey buydu. Bugüne kadar hep birbirimizi ötekileştirdik. Aslında biz birbirimize ezdik bunları yaparak. Bir başkalarının bizim bölünmemizi istediği için sanki kendi kendimizi böldük. Hepimiz Türktük, hepimiz Kürttük, hepimiz kardeştik ama biz birbirimizi bölmeyi seçtik, ötekileştirmeyi seçtik.
O kadar güzel konuştun ki gerçekten bölmek ve kesmek istemedim.
Yani ben konuşsaydım seninle aynı cümleleri kurardım.
Olayı o kadar güzel bir yere getirdin ki Kurtuluş Savaşı, Kurtuluş Savaşı diyoruz. Her yıl Cumhuriyetimizin kurulmasını kutluyoruz. Düşmanı denize döküp bu ülkede topyekün herkes sırt sırta vererek, omuz omuza vererek, kan dökerek, dedelerimiz bu topraklarda savaşarak bu vatanı elde edip tekrar bu vatanda kardeşlik içinde yaşarken birbirine sırt dayamış, birbirleri için mermi yemiş, birbirleriyle ekmeklerini paylaşmış bu kadar insanın nasıl oluyor da birbirlerine kız verirken bu hale geldiklerini gerçekten anlamıyorum ve şu an erkek arkadaşınla tanışma olayın, erkek arkadaşının sana olan yaklaşımı, bu aranızda olan sevginin heba olup gitmesi gerçekten şurama oturdu. Evliliğe geçişin bu kadar güzel anlatıldığı bir hikayenin sonunun biz evlendik, şimdi iki tane çocuğumuz var, böyle mutluyuz, şöyle mutluyuz diye anlatılabilecek bir hikayeyken hikayenin sonunun Alevi ve Sünni olarak iki tarafa bölünmesi gerçekten benim vicdanımı o kadar çok yaralıyor ki sana anlatamam.
Her milletin içinde kötüleri var, iyileri var. Benim çok Kürt arkadaşım var, çok Laz arkadaşım var, Alevi arkadaşım da var, Sünni arkadaşım da var. Tabii ki de bu arkadaşlarımın hiçbiri dört dörtlük değil. Alevi'nin içinde de çok sorun olan insanlar var. Sünnilerin arasında da çok sorun olan insanlar var. Çok iyi Kürt arkadaşlarım da var. Çok kötü Kürt arkadaşlarım da var. Onun bulunduğu coğrafyası, onun bulunduğu konum ya da onun ırkı onu insan yapmaz.
Mezhebi.
Mezhebi insan yapmaz. Aynı siperlerde savaşıp aynı siperlerde can veren bizim atalarımız. Biz şimdi o ataların torunları olarak birbirimize kız vermiyoruz. Biz ne zaman gerçekten bu seviyeye geldik, birbirimizi nasıl ne zaman bu kadar ötekileştirdik bilmiyorum ama ben bunların bir geçiş devri olduğunu düşünüyorum. İnsanların artık dillerine, dinlerine, mezheplerine göre birbirlerini yadırgamayacakları bir Türkiye hayal etmek istiyorum. Umarım olur.
Erkek arkadaşına sordun mu? Sen beni kapatmak ister misin? Sen bana zorla oruç tutturur musun? Namaz kılma zorunluluğu koşar mısın? Onun ailesi sana böyle şeyler söylüyor mu? Veya sen Alevisin diye seni ötekileştiriyorlar mı?
Yok, kesinlikle böyle bir olaya denk gelmedim açıkçası. Çünkü erkek arkadaşım aslında biz ilk konuştuğumuzda söylemiştim bunu. Benim mezhebim bu. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Acaba sen bu konuda söyleyeceğin şeyler nelerdir diye soru sormuştum. Herkes dininde, dilinde, ırkında, kendi mezhebinde veya imanında, ibadetinde kesinlikle özgürdür. Ben buna karışamam. Benim buna karışma hakkım yok. Benim ailem de buna karışmaz. Çünkü aynı şekil amcamın oğlu da Alevi bir bayanla evli. Onun hep yanında olduk diye bir cümle kurdu. Hatta onlar için çok sevinçli bir olay söyleyeyim size. O kişiler bu kadar ayrım yaşamalarına rağmen bizim gibi şu an evliler, 7 yıllık bir ilişkinin arkasından ve 2 çocuğa sahipler. Biri kız, biri oğlan. Rabbim bağışlasın.
Maşallah.
Biz de böyle bir şeyi hak ettiğimizi düşünüyoruz. Nasıl ki hani en ufak bir savaş olduğunda, en ufak bir darbe olduğunda hepimiz diyorsak biz tek milletiz, tek yüreğiz diyorsak bence bu konularda da hepimiz tek yüreğiz, tek milletiz demeyi bilmek zorundayız.
İnsanlar birbirlerinin aynı mezhepten olsa bile Müslümanlıklarını tartışır hale geldi. Yani sen şöyle bir Müslümansın, ben böyle bir Müslümanım. Şöyle bir şey olması lazım, anladın mı? Herkesin birbirine şunu söylemesi lazım bence. Sana ne lan?
Sana ne?
Ben ibadetimi Allah için yapıyorum. Ben ibadetimi senin için yapmıyorum.
Sana ne?
Ben sahip olduğum mezhepte kendim için yapıyorum bu ibadeti.
Ben dört dörtlük bir Müslümanım. Sana ne? Ben Müslüman değilim. Hristiyanım. Sana ne? Yani şöyle bir şey var. Müslümanlıkta benim bildiğim çok önemli bir şeylerden birisi de şu: hoşgörülü olmak. Karşındaki insana saygı duymak. İnsana insan olduğu için değer vermek. Bu konularda bence her insanın kafasından çıkartması gereken çok önemli bir şey var. Her koyun kendi bacağından asılır abi. Ben dört dörtlük bir Müslümansam dört dörtlük mükafatlandırırım. Dört birsem dört birlik mükafatlandırırım. Bu kadar basit. Kimsenin kalkıp diniyle bilmem nesiyle falan filanıyla polemiğe girmenin çok da bir manası olduğunu düşünmüyorum. Her koyun kendi bacağından asılır.
Aslında çok fazla şey konuşabilirdik sana, çok fazla şey anlatabilirdik ama bu videoları yaparken bir süre sıkıntımız var. Hem de ben bugün gerçekten sen içini dök, tüm yaşadığın şeyi anlat istedim. Asıl olarak benim bildiklerim değil, senin yaşadıkların çok daha önemli. Çünkü bu olayı tamamıyla şu devirde yaşayan sensin. Son cümlelerini toparlamanı istiyorum. Buradan bize veya izleyicilere söylemek istediğin, üstüne basa basa durmak istediğin ve hepimizin aklına kazınmasını istediğin ne varsa içini dökebilirsin.
Birbirimizi ayrıştırmadan da yaşayabiliriz. Birbirimizi bölmeden de yaşayabiliriz. Hristiyanla Müslüman da evlenebilir. Aynı mezhepten olmayan kişiler de evlenebilir. Kürt'le Türk de evlenebilir. Laz'la Çerkez de evlenebilir. Hepimiz aynı milletiz. Hepimiz aynı yüreği taşıyoruz. Aynı atadan geldik. Türkiye'yi hepimiz bir arada kurtardıysak eğer, hepimiz tek milletiz, tek yüreğiz, bir bayrak uğruna can veririz diyebiliyorsak, bence birbirlerimizin verdiği karara, birbirlerimizin mezheplerine de saygı duymayı öğrenebiliriz.
Belki sizin sevginize kimse saygı duymadı ama ben sizin gerçekten kendi birbirinize olan aşkınıza saygı duyacağınıza ve sahip çıkacağınıza inanıyorum.
Bazen bir meyveyi toplayabilmek için birkaç merdiven fazla çıkmak gerekir. Daha çok uğraşman gerekir. Sizin yolunuz çok çok daha fazla meşakkatli geçecek gibi gözüküyor. Beraber elle tutuşursanız kesinlikle bu sorunun üzerinden geleceğinize adım kadar eminim. Bize bağlandığın için sana çok teşekkür ederiz.
Abimin de benim de gerçekten dilimiz oldun. Bize hiç konuşacak çok da bir şey bırakmadın aslında. Yolunuz açık olsun. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet ol.
Hoşça kal. Dikkat et kendine.
Güzel haberlerinle ara bizi.
Eyvallah.
Hoşça kalın.
Sevgili amcalarım, teyzelerim, lütfen yapmayın. Kimse birbirini ayrıştırarak bir yere gelemez. Benim yaşıtlarım, kardeşlerim, biz de birbirimize eğer sarılmazsak ileride devlet, millet diye bir şey kalmaz. Çünkü dışarıdaki insanlar bizim ayrışmamızdan, bizim farklılaşmamızdan ve birbirimizi ötekileştirmemizden besleniyorlar. Artık bunu öğrenmemiz lazım. Kendi bayrağımızdan bu vatanın içinde yaşayan insanları nasıl ayrıştırabiliriz? Bugün bir savaş çıksa aynı cephede hep beraber savaşmayacak mıyız? Başımıza en kötü felaket gelse ekmeğimizi bölüp beraber birbirimize vermeyecek miyiz? Kız vermek vermemek nedir? Hristiyan biri olsa bile bir düşünürsün, belki şart koşarsın, Müslüman olsun öyle veririm kızımı falan dersin ama Alevi dediğimiz veya farklı mezheplerde gördüğümüz insanların hepsi Allah'a, kitaba, namaza, Kur'an'a, her şeye inanıyorlar. Bilmiyorum beni ne kadar dinlersiniz veya videonun burasına kadar kaç kişi geldi ama eğer bir kişi bile bu videonun sonuna kadar geldiyse ve düşüncesini değiştirebildiysek Ne mutlu bize.
Bugün çok anlamlı ve uzun zamandır almak istediğimiz bir konuyla beraber karşınızdaydık. Bu coğrafya bizim, bu topraklar bir bizim, bu bayrak bizim, bu vatan bizim. Buradan bu bayrağa hizmet eden herkesi kocaman kendi adıma alkışlıyorum. Videoyu buraya kadar dinleyen, bizi izleyen, arkadaşımızı dinleyen herkese sonsuz teşekkürler diliyorum. İyi ki varsınız. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Eyvallah.
Videonun içinde söyleyecektim. Arkadaşımızı bölmemek için söylemedim ama bana o kadar fazla duygu yükledi ki. Yemin ediyorum şunu şu an söyleyeceğim.
Ne o?
Arka planı da öyle yapacağım. As bayrakları! Astım Türk bayrağını arka. Cızt.